Efsane bilgiler.
Hem sokakların hem de internetin gerçek efendileri olan en asil evcil hayvanlar kediler. Kediler insan kulakları için çok zayıf ya da çok yüksek frekanstaki sesleri duyabilirler. Karanlığa yakın ortamlarda görebilirler. Çoğu memeli gibi kediler insanlara göre daha zayıf renkli görüşe ve daha güçlü koku alma duyusuna sahiptir. yetmişten fazla kedi ırkı olduğu tahmin edilmektedir. Kediler tek başlarına avlanmalarına rağmen sosyal bir türdür. Kedilerde iletişim, salgıladıkları kokular, kedi feromonları ve kedilere özgü vücut dilinin yanı sıra seslenme çeşitliliğini miyavlama, mırıltı, sesini titretme, tıslama, hırıltı ve gırtlaksı sesi de içinde barındırırlar. Kediler ilk olarak Pliyosen çağında yani üç ila beş milyon yıl önce ortaya çıktı ve inanılmaz bir şekilde günümüze dek çok az değişikliğe uğradı. Uluslararası araştırmacılar Viking mezarı, Mısır mumyası ve Taş Devri bölgelerindeki iki yüzden fazla kediden aldıkları D N A örneklerinden yola çıkarak Yakın Doğu ve Mısır'da evcil kedilerin ilk örneklerinin dokuz bin yıl önce görüldüğünü tespit etti. D N A örneklerinin analiz edilmesiyle kedilerin tarımın başladığı Yakın Doğu topraklarında dokuz bin yıl önce evcilleştirildiği belirlendi. Kediler birkaç bin yıl sonra da eski Mısır'da evcilleştirildi. Roma döneminde Avrupa'ya yayılan kediler Viking döneminde daha da uzak bölgelere gitti. Kediler yavaş yavaş evcilleşmeye başlıyordu. İnsanlar ve kediler arasındaki bu iletişim öyle bir noktaya geldi ki Mısırlılar kediye tapmaya başladılar. Rahipler bir kediyi kasten veya kazara öldürmenin cezasının ölüm olacağı hükmünü verdiler. Persler Mısırlılarla olan savaşlarında Mısırlıların kedilerini yücelttiklerini bildiklerinden canlı kedileri siper olarak kullandılar. Mısırlılar kedilerin ölümleri üzerine derin bir yasa girdiler. Kediler ölümlerinden sonra mumyalandı ve kutsal yeraltı mezarlarında saklandı. Viking limanında bulunan kedi D N A'ları kedilerin Kuzey Avrupa'ya deniz ticaret yolları üzerinden taşındığını ortaya koydu. Araştırmaya öncülük eden ve Jacques Monod Enstitüsü'nde görev yapan Doktor Eva Maria, evcilleştirme önce Yakın Doğu'da sonra Mısır'da görüldü. Kediler daha sonra antik dünyaya ticaret gemileriyle taşındı. Günümüzde her iki bölgeden de gelen kedileri görmek mümkün, dedi. Kediler Antarktika hariç her kıtada yaşayabiliyorlar. Diğer taraftan bugün dünyanın dört bir yanına yayılmış olan kedilerin iki cins vahşi kediden türemiş olduğu tespit edilmiştir. bir. Afrika yaban kedisi, iki. Avrupa yaban kedisi. Kedilerin fizyolojileri diğer etobur memelilere benzemekle birlikte kedilere özgü bazı özellikleri de çölde yaşayan türlerinden kendilerine miras kalmıştır. Kediler su bulabildikleri sürece sıcak iklimlerde hayatta kalabilmektedirler. Ayrıca derilerine doğru olan kan akışını azaltarak sıcaklığı koruyabilen kediler ağızlarındaki buharlaşma ile ısıyı düşürebilmektedirler. Kediler patilerindeki bezler sayesinde çok az da olsa terleme ve termoregülasyon şansına sahiptirler. Vücut sıcaklığının gün içerisinde değişiklik göstermemesi ve biyolojik saatlerinin eksikliği kedilerin hem gündüz hem de gece aktif olabilme eğilimlerine yol açar. Kediler etoburdur. Sindirim sistemleri eti etkin biçimde işleyecek şekilde evrildiğinden bitkisel ürünleri zor sindirirler. Sindirim yolunun benzer memelilere göre daha kısa oluşu ve karbonhidratları sindirmek için gereken enzimlerden az miktarda bulunması kedilerin bitki kaynaklı besinleri ve bazı yağ moleküllerini sindirmedeki becerilerini sınırlar. Bununla birlikte kediler arada sırada mevcut besinlerine ilaveten çim yemeyi tercih edebilirler. Çim, kediler için folik asit kaynağı ve sindirim sistemindeki tüyleri kolay atmak için bir lif kaynağıdır. Ev ortamında ise birçok bitki kediler için tehlikelidir. Efsane bilgiler.